Şimdi ebru dersimizde biz ne yapıyorduk? Ebru teknemiz vardı, içinde kitremiz var değil mi? Dağıtıyoruz etrafına, boyamız açılıyor. Sonrasında zikzak da yapacağız, tamam mı? Bu da bizim o kadar çok açılır. O yüzden her seferinde deneyerek yapıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İstediğimiz şekli verebiliriz. Şimdi ebru yapmaya geçeceğiz.
Hadi. Tamam.
Gibi değil mi? Biz dersi anlatırken ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk bu şekilde? Ebru suyun üzerine boyaları da. Şimdi bu hangi rengimiz?
Beyaz. Gri. Gri.
Gri rengimizi alıyoruz. Önce güzelce karıştırıyoruz. Var yavaş.
Sen yap. Yavaşça çıkartıyoruz.
Şimdi sihirli bir.
Rengi gibi.
Evet, bakın can yaptı. Her tarafına. Al bakalım. Evet işte. Biraz daha aşağıdan.
Çok güzel. Öğretmenim. Çok güzel yaptınız. Alacağım senden. Bakayım, bakayım, bakayım.
Ya suyun üzerinde resim yapacağız diye anlatıyorum. Çünkü bu şekilde ilgilerini çekebiliyorum. Ebru dediğimde direkt bunu anlamıyorlar. Suyun üzerinde resim yapmak dediğimizde bir ilgilerini çekiyor. Yaptıkları zaman ortaya çıkan ürünle kendilerine olan özgüvenleri artıyor. Çünkü bir şey yaptıklarını görüyorlar. O suyun üzerinden o resmi kağıda döktüğümüz zaman gerçekten kendilerinin yaptığı bir şey olduğunu farkındalar. Bu da haliyle onların ilgisini çekiyor. Ve devam etmek için, tekrar yapmak için çok hevesliler.
Buraya.
Ben de mavi. Aa, beyaz. Beyaz
Bir tane buradan. Sen de kenarları yapacaksın. Bir tane buradan, bir tane buradan.
Burada çok güzel öğretmenim var, arkadaşlarım var. Burada her geldiğimde çok heyecanlı oluyorum.
Hocam ben de bir tane yapacağım.
Herkes benim yanıma gelsin.
Ebru yapıyoruz. Hayallerimizde düşündüğümüz şeyleri yapıyoruz. Gel git yapıyoruz. Battal ebru yapıyoruz. Biz resim yapıyoruz. Resimde istediğimiz şeyleri suda gerçekleştiriyoruz.
Bir dakika susun. Önlükleri çıkar. Önlükleri çıkar. Evet, herkes. Çok teşekkür ediyorum.